Uyku, insan ve diğer canlılar için fizyolojik bir ihtiyaçtır. Hızlı göz hareketlerinin oluştuğu ve rüya görülen R E M dönemi ile derin uyku hali dediğimiz non-R E M dönemi olmak üzere iki döngüden meydana gelir. R E M döneminde boyundan aşağıda kalan kaslara beyinden motor emir gitmez ve vücudun alt kısmı felç olmuş gibi hareketsiz kalır. Bu durum rüya esnasında hareket etmeyi engeller ve koruyucu rol oynar. Günlük yedi ile dokuz saatlik uyku kişilerin dinlenmesi için yeterliyken daha uzun uyuma sanılanın aksine dinlenme sağlamayacaktır. Çünkü beynin aktif olduğu R E M döneminde de artış olacağı için kişi yorgunluk hissedecektir. Uykuya bedenden daha çok zihnin ihtiyacı vardır. Uyku sırasında bilgilerimiz ve duygularımız işlenmeye devam etmektedir. Uyumadan önce öğrenilmek istenen bilgi tekrar edilirse hatırlanması daha kolay olacaktır. Rüyalar ise uyku sırasında görülen görüntülerdir. Nedeni tam olarak bilinmese bile psikolojik olarak kişinin içinde bulunduğu durumun ifadesi olması sebebiyle değerlidir. Bilinç dışına ışık tuttuğu ve gerçeğin rüyalarımızda saklı olduğu görüşü nedeniyle psikanaliz, psikoterapilerde önemlidir. Psikanaliz yaklaşıma göre savunma mekanizmaları kullanarak bastırdığımız her şeyin rüyalarda dışarı yansıdığı savunulur. Rüyaları hatırlamak ve hatta anlatmanın zihni arındırdığı, bilinç dışını dışa vurarak zihinsel bir rahatlama duyulduğu da düşünülmektedir.